Tarihi Kaleiçi her yıl milyonlarca kişi tarafından ziyaret ediliyor. Bölgeyi ziyaret eden yayaların güvenliğini ve konforunu artırmak için Büyükşehir Belediyesi çalışmalarına ara vermeden devam ediyor.
Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in de Kaleiçi'ne vermiş olduğu öneme binaen buradaki çalışmalarımızı hızlı bir şekilde turizm sezonuna yetiştirmeye çalışıyoruz. Asayiş problemlerin yaşandığı, çok karanlık olan ve vatandaşların geçmeye korktuğu sokaklardı. Ve biz bunları yeniden düzenleyerek aydınlatmalarıyla beraber kullanılır hale getiriyoruz ve Kaleiçi'ni daha cazibeli bir hale getirmeye çalışıyoruz. Dönerciler Çarşısı'ndan başlayarak eski belediye binamıza kadar giden yolun da taşlarını yeniliyoruz. Burası daha önceden vatandaşların yürürken sürekli takıldığı, yürümekte zorluk çektikleri bir alandı. Biz burayı daha modern, daha yeni bir kaldırım haline getiriyoruz.
Bu kadar turizm baskısı ve ticari baskı altındaki bir bölgede Büyükşehir Belediyesi olarak üzerimize düşen görevleri yerine getirmenin telaşı ve heyecanı içerisindeyiz. Bu turizm sezonuna Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak en çok ziyaretçi alan Kaleiçi bölgesindeki çalışmalarımızı tamamlayarak hazır olacağız. Planda olan ama yerinde uygulanmamış çıkmaz sokak olan dört adet sokağın yapımını e, tamamlayacağız.